Okumuştum sanki.
Evet, var öyle bir rivayet. İmam Buhari'nin sahihinde var. O diyor ki La tukaddimu Ramadana, yani Ramazan'a takdim etmeyin. Biyevmin ev yevmeyn, yani bir gün, iki gün, üç gün öncesinden. Hani Şaban ayında oruç tutmamış ama Ramazan'a yaklaşınca oruca başlamış. Bu hoş görülen bir şey değil. Ama Şaban'da yoğun oruçları var. İlk 10 günü, ikinci 10 gün, belki yani 22-23 ama Ramazan'a gelince son hafta bıraktı. Artık Ramazan'ın girişini iyi işaretlemek üzere.
Kıymetini.
Yoksa Şaban ayında sadece Resulullah değil, annelerimiz, ondan sonra müminlerin kadınları ve diğer müminlerin erkekleri de özellikle önceki Ramazan'dan kalmış, tutulmamış yolculuk dolayısıyla ve başka sebeplerle, hastalık veya başka sebeplerle oruçları artık yeni bir Ramazan gelmeden tamamlamanın da bir fırsatı olarak görmüşler. Resulullah'ın bu ayı ağırlıklı olarak oruçla geçirmesinden ötürü. O bakımdan şöyle de yorum yapılıyor. Yani hadislerde geçmez ama şarihlerimiz diyorlar ki bir bakıma Ramazan'a hani orucuna antrenman gibi hazırlık, ama tabii o girişe Ramazan'ın yakınlaştığı zamanı biraz serbest bırakmak. O bakımdan full tutmamak kaydıyla Şaban'ı, Şaban ayında yoğun oruç tutmaya dair Nebevi sünnette sabit bir uygulama var. Bu hususta sahih rivayetlerimiz var. O bakımdan Şaban ayı bu